Arkadaşlar, bugün moto, motosiklet simülatör oynuyoruz çünkü niye olmasın? Ananı avradını. Ananı tamam. Ananı tamam. Ananı avradını, ne oluyor? Uy. Bın. Çok hızlıyım. Çok hızlı. Ananı avradını. Ne? Anam. Başla başla başlıyor. Bu ne lan? Çok yavaşım. Ya, Biliyorum şaka mı? iki yüz yetmiş iki hızla gidiyorum lan. Bakın drift atacağım arkadaşlar. Bum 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 bum. Oy, adama biri girmiş alıp bahçeye gitmiş. Oy, on altı oldum. Oh my god. Çok hızlıyım değil mi arkadaşlar? Bir yumurta, bir evcil hayvan çıkarır lan. Lan oğlum, gri olanı ben sandım ya. Çok hızlı sandım. Arkadaşlar, Oralet. Köyden gittim, oralet buldum. Lan oğlum, ben mal mıyım? Niye yirmi üç saat oynayayım lan? Evcil hayvan insan lan bu. İnsan kafasını kapatmışlar, kesmişler, sonra öldürmüşler. Lan oğlum. Kaç. Bir dakikada buraya kadar mı geldim? Hı? Thank you. Lan ananı, oy, evcil çıkmış. Adamın biri girmiş alıp bahçeye gitmişler. Mega Brawl Stars, Brawl Stars Mega kutu açtık. Altın yola Leon, Spike, Ross sen de çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Çekilin, Brawl Stars kralı burada. Arkadaşlar, bu video otuz dakika olabilir çünkü bunu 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 açacağım. Neyse, on bir dakika ben durdururum videoyu zaten. <laughs> Bu bu şarkı. Oy, şarkı drift şarkısı. Boom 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 ananı. Oy, pet açabiliyoruz. Oh my god. Gerçekten çok güzel. Pet açalım bakalım ne çıkacak. Tavşan temel. Oy. Ya ha, bok gibi şeyler çıktı. Ne zaman tıklayacağız? Ara. Ara ara ara. Kaç ne oldu lan? Beş altı. Nasıl?
Aa. İki, bir. Sen beni görmedin, ruhum görmedin, kınlamanım, sen beni görmedin, ruhum görmedin. Rüzgar gibi esen aslan bunu zamanı tıkla. Ha? Ne alaka ya? Zaman tıkla an, unstoppable. Gerçekten şu an unstoppable. Unstoppable. Oha. dokuz yüz elli dört. Oy oy. Oy. Bum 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 bum. Oha lan, ön kaldırıyorum. Bak şimdi arkadaşlar, ön kaldırarak drift atacağım. Dun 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 dun. Oy dönüyorum. Ön kaldırarak drift. Dun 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 dun. Dönüyorum. Ama ne alakası yok? elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, oha, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş. Lan ne oluyor? beş dakika. Arkadaşlar beş dakika oldu bile. Evet oldu. Daha yeni beş dakika oldu. beş dakika dört saniye. Evet arkadaşlar, unstoppable gerçekten.
Roblox'ta bir oyun var. Adı da bu bu.
Evet. Tamam oğlum. Bob, Roblox'ta bir, Roblox'ta bir oyun var. Adı da Bobox.
Roblox'ta bir oyun var. Adı da Roblox.
<laughs> O adamın motoru karizmatik ya.
Bizim motor. <laughs> Mükemmel ya.
Oy adamın biri. Dın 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 dın. Sen beni görmedin, ruhum görmedin, kanımı namı namı namı. Oy. Oy.
Ee, hızlanıyorum. Bak bak bak. Oy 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 oy. Hadi hadi saniyenin bitmesin. Sekiz yüz. Ananı avradını. Ananı avradını. Roblox'tan çıktım. Lan ananı avradını Roblox'tan. Ananı ne oldu lan az önce? Az önce ne oldu?
Hani drift atsana canım.
Bak şimdi. Bak ön kaldırıyorum ya. Dın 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 dı dın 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 sıgımın çıkımın durumun.
<laughs> Niye bu kadar hızlı gidiyoruz?
<laughs> Lan çünkü neden olmasın? dokuz yüz altı ile gidiyor. Dın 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 dın. Zıplayamıyorum. Zıplayamıyorum. <laughs> Üç, dört, beş, altı, yedi,
Kaç kadar gideceğim?
Ha?
Kaç kadar gideceğim?
Bilmiyorum.
Hmm.
Neden olmasın?
Neden?
Ee, bilmiyorum, kızım o kadar.
Çünkü neden?
Oy.
Arayüzü kapattı.
Ananı avradını. Lan ne oluyor? Lan oyunun dışına çıktık. Lan oğlum ne yapıyorsun? Ananı avradını ya.
Ya otoran açmışsın.
Aa, öldüm. Oyunda lan ne oluyor? Oyun tek Lan oyuna tekrar girdim.
Oto, otoran aç.
Böyle bir şanssızlık olamaz.
<laughs>
Oğlum ne yaptın? Ağzını sıçtın ya.
Oğlum otorana bastın.
Otururum.
Lan açık olsun.
Açık olursa ne olur ki?
Otomatik gider.
Ben otomatik gitmesini istemiyorum ki ama. Gidelim. Dıdıdın. Ananı avradını yine başka yere girdik. Peki yine hayvan gibi basmamız gerekmiyor mu? Gerekmiyor. Gerekmiyor.
Lan dur.
Bin tane parmakla basıyorum. Ananı. Lan oğlum oyun bozuldu. <laughs> Ben niye böyle gidiyorum? Lan oyun bozuldu. Ananı avradını ağzına sıçtım. Ama reset çekmem lazım.
Hayır, otorana bas, ne oluyor bakalım.
Reset.
<laughs> Ama ama dur, karakteri fullememiz lazım.
O hiçbir şey olmuyor.
Çünkü öleceğiz ve tekrar aha kamerayı hareket ettirebiliyorum. Aha. Anam anam. Oy gidiyoruz. Lan lane.
Elleme, kendi gidiyor.
Of, arkama yaslanayım böyle. Biraz bu giderken biraz ben şeylerime bakacağım. Yaz yumurtası. Hmm. Yaz yumurtamız. Yaz geldi ya. <laughs> Yaz geldiği için.
Yok ya.
Büyük yılan, yılan mı?
<laughs> Nasıl
Ejder, yılan mı? Yüce ejderha büyük. Bu ejderha tamam.
Ejderha değil, ejderha.
Ejderha mı? Tövbe tövbe. Ya bu mal yine bir şeyler koymuş. Şimdi yeniden doğmaya hazır mısın ve bulunan sonra daha fazla hız kazanabileceksin. Yeniden doğmaya mı? Kupalarım sıkıldı. Anne ne avradım, kupalarım sıkıldı. Oy. Lan oğlum ne geliyorsun?
Benim yok. Çünkü neden olmuş?
Şük neden olmuş? Şük.
Hı?
Şük neden olmuş? Of evcil hayvan, ben mal mıyım? Ben niye oyunu yirmi üç saat oynayayım? Gözlerim olurum. Tuvalet. Oy, adamın biri gülmüş. Bahçeyi dikmişler. Ben bunu bekleyeceğim. Anam. Aa. Aa oğlum bir şey gelmiş. Ama ilk önce şey yapalım. Şimdi.
Bak benim dokuz dokuz benim dokuz yüz altı ile gidiyordun şimdi
Açın. Lan. Ve binle gidiyorum.
dur.
Binle gidiyorum.
bir nokta bir ile gidiyorum.
Bir. Uy uy uy.
bir nokta bir K ile gidiyorum.
Ücretsiz evcil hayvan var ya, onu alacağım.
Şimdi, şimdi
otuz dakika oynuyor.
bir nokta sıfır bir K ile gidiyorsun çünkü
Unstoppable arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Böyle kalır dın dın. Oha lan. Bu tekerlerim oraya o gibi. Bir dakika, burada saat mi var? Tamam. Burada kısa çizgi, burada uzun çizgi. Lan saat var da oha, tekerlerim dönüyor. Roblox kaliteleşmeye başladı lan. Roblox aşırı kaliteli. Gerçekten çok kaliteliymiş. Baksana şuna. Bu ne? Oy on üç dakika olmuş. Ya. Şu an on iki dakika gözüküyor. seksen bir olmuş. Ne ara oldu lan?
Ya oralet. Kemal'im yapmaz. Kemal'im yapmaz. Ya oralet or. Oy, Roblox aşırı kaliteli. Oh my god. Oy, yüze geçtik. Oh my god. Oha, çok şaşırdım. yirmi beş, yirmi, on dokuz saniye sonra oyun kapanacak. Hı, kapanmayacak. Hediye için e, üç yüz elli diyorlar. Bir saat kaldı diyor. yirmi üç saniye kaldı. İyi. Unstoppable. Lan ananı avradını ya. Artık Unstoppable. Ananı. Lan. <laughs> Evet. Klik yaptığımızı um... Uyudu. Türk var. Chatleri etti arkadaşlar. Evet. Güzel. Gidiyoruz ve kaç dakika kaldı? on yedi dakika demiş. Oy işte arkadaşlar. Bir saattir uğraşıyorum. Gözümü yardım. Unstoppable. Tıkla tıkla lan ananı avradını. Tıkla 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 tıkla. La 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 la. Horror çıtı Freddy Fazbear. Ev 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 ev. Ya ya ya. Sen beni benim ruhum yerime ana. Anam. Ya ben niye en baştan başlıyorum ya? Zamanı. Hmm. Arkadaşlar, arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şimdi size bir şey diyeceğim. Ben videoyu kapatacağım çünkü bunun part iki, part ikisi gelecek. Onda daha uzun olacak ve otuz dakika oynayacağım. <laughs> Arkadaşlar hadi bay bay. Oh my god, bayağı uğraştım.